Nasıl?
Yoz sığırımız dağda kalıyor. Ee, üç dört ay kışa yaklaşınca gelen geliyor. Kış ayına yaklaşınca gelmeyeni buluyoruz. Kendisini e, orada üç dört ay kalan sığırlarımız oluyor.
Hı. Bulmayan?
Bulmayanı ta kış ayına kadar karda, kar ayına kadar on on birinci ayda kar bastığı zaman gidip buluyoruz. Köye indiriyoruz. Köyde kara zorla bir dama alıştırıyoruz kışın.
Nasıl?
Yabanileşiyor çok. Yabanileşiyor, zor tutuluyor kışın. iki üç ay kaldı mı aşırı derece yabanileşiyor. Kendini kurttan kuştan korur. Kafasının estiği yerde yayılır. Kendisi yatağa belli bir yerlere yatak yapar. Yayladan yaylaya gezer. iki üç ay durar. Yoz sığır dağda. Sağmalı gelir gider yaylaya. E, genelimiz hayvancılık.
Hı hı.
Kendi şeyimizde, ekim işimiz de var az bir şekilde. Ve ormancılık. Yaptığımız işler bu.
İşte zaman yakalamadığı zaman.
Yabanileşen hayvanlara uyuşturucu vurup o şekilde sarabiliyoruz. Yani zorla, belli belli zorluklarla traktöre bağlayıp falan anca sarılabiliyor. Yani çok aşırı yabanileşen hayvanlar.
Hı. Nasıl yapıyordun?
Uyuşturucuyu uzaktan atarak vuruyor mecbur. Yaklaştırmıyor çünkü yine. Benim yirmi kadar büyükbaşım var. Ee, on on beş tanesi buraya geliyor. on grası şu anda dağlarda. Artık onu iki üç ay sonra güz, kar yağımı sırasında ara buluruz, getiririz buraya. Buradan da köye indiririz.
Şimdi nerede olduğu belli değil. Hı.
Şimdi nerede olduğu belli değil. Yayladan yaylaya geziyor.
Hı.
Belli mevkilerini bilsek de yani tam net olarak nerede olduğu belli değil.
Yazın yaylaya çıkıyoruz. Nisan ayında. Orada sütten yoğurtları sağıyoruz. Peynir yapıyoruz, yoğurt yapıyoruz. Yağını satıyoruz, sütçü geliyor, yağcı, yoğurtçu geliyor. Yağlan yoğurtlarını satıyoruz. Yozları dağlarda kalıyor, sağılırları yaylaya geliyor. Akşamda geliyor, sabahleyin danalarını oraya ayırıyoruz, inekleri gene salıyoruz dağlara. He, doğurmayanlara yoz deriz biz. Doğuranlara bızağlı deriz, onlar sağılırlar. Doğurmayanlara yoz deriz, onlar bazı dağlarda kalır. Bazı ötekinden bir gelir, yaylaya gelir. Sabahleyin gene bızağlarını ayırır, sağarız. Gene hayvanları dağa salarız. Yemez, erkek danalar var içinde, erkek danalar sokmaz içine kurtları. Toplanıverirler, kovarlar.
E sen gittin böyle ya.
Arkamdan gelirsin olsa ben kayboldum buralarda.
Olur.